İstanbul'da bir trafik magandası dakikalarca makas atarak ilerledi. O anlar başka bir sürücünün araç kamerasına bakın nasıl yansıdı. Görüntüler İstanbul D-100 Karayolunda kaydedildi. Bir sürücü Maltepe'den Kartal istikametine ilerliyordu. O sırada başka bir sürücü aracıyla makas atmaya başladı. Dakikalarca makas atarak ilerleyen şahıs trafiği adeta alt üst etti. O anlar başka bir sürücünün araç kamerasına yansıdı. Silivri Büyükçavuşlu mevkiinde ormanlık alanda yangın çıktı. Yangına ekipler müdahale etmeye devam ediyor. Silivri'de ormanlık alanda yangın çıktı. Dumanlar gökyüzüne yükseldi. Yangın saat 15 sıralarında Çeltik Mahallesi ile Büyükçavuşlu Mahallesi arasında kalan mevkide ormanlık alanda çıktı. Yangına itfaiye ekipleri müdahale etmek için seferber oldu. Arazinin engebeli olması gerekçesiyle alandaki yangına yangın söndürme helikopterleriyle müdahale ediliyor. Bölgede geniş güvenlik önlemi alan jandarma ekipleri ise alanı sivil girişine kapattı.